Hikayesini minik bir garibanın çok da şıktı, sen anladın. Ve maalesef ki haset gözleri üstündeydi. Ağlattılar, çıldırttılar, minik dostumuza hiç acımadılar. Bu yer çürümüştü, çok şey tehlikeli ve rüküştü. Halk ancak sürünürdü, hep arzuladı kalbindeki düşü. Kaçacaktı, umut vardı. Derken annesi radyoyu çalıştırdı.
Tüm dünya somurtuyor gibi gelince aydınlat etrafı gülüşünle.
Gülüşün dünyayı değiştirince.